Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet Çınar. Biliyorsunuz ki sizlere bir video çekmiştim. Balık videosu. Bugün sizlere evimi tanıtacağım. Burası benim demeyeyim yani evimizin günlük odası. PlayStation videosu gelecek. Onun için abone olun, beğenin. Şimdi salonumu göstereyim. Salonum böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kara noktayı nasıl geçirebilirim, yorumlara yazın. Şöyle bir maket şey var. Bunu ben yaptım. Böyle buradan taş atıyorlar şuradaki taşlardan. Şunlardan. Ben de burayı bantla kapattım. Görünüyor ama bilmiyorum ama bunu ben doğarken aldılar. Bunu kardeşime aldılar. Kardeşim doğunca. Şimdi gelin. Burada dolabımız var. Mutfağa girdik. Kilerimiz görmüş olduğunuz gibi. Böyle. Biliyorsunuz ki deprem olup duruyor. Türkiye bir deprem kuşağı yeri. Şurası dışarımız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimiz. Böyle. Hemen başka bir odaya geçiyoruz. Son bir oda kaldı, o da bura. Görmüş olduğunuz gibi burası da benim odam arkadaşlar. Bir dahaki videoda, pardon. Toplarım güzel mi değil mi? Güzelse abone olun. Şu güzelse like atın, şu güzelse abone olun. Sayımızı bilelim. Hadi bay bay.